Sayın İlçe Başkanım, basınımın çok değerli temsilcileri, bugün bir hafta sonunda sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Değerli arkadaşlar, ben bir babayım her şeyden önce. Benim de oğlum, hatta Sayın Fethi Satıcı da e, biliyor. Ben de oğlumu Güneydoğu'da askerlik yaptı benim oğlum. Şırnak Cizre'de askerlik yaptı. on iki aylık o dilim içerisinde biz de gerçekten bütün gözlerimiz, kulağımız Şırnak'taydı. Allah'a çok şükür sapasağlam çocuğumuzu teslim aldık. Ancak en son gelen altı tane şehidimizde şehit ailesine o gün ordu komutanlarımızdan bir tanesi kapısını çaldığında üzülerek bir şey gördük. Televizyonlarda bunu izledik. Elektriği kapalı, suyu kapalı, doğalgazı yanmıyordu. O benim canımı acıttı. Ciddi anlamda canımı acıttı. Hatta sabaha kadar uyuyamadık. Eşimle beraber o gün bu konuyla ilgili ne yaparız? Nedir yani böyle bir şey olamaz dedik ve o gün meclise gittim. Mecliste bu konuyla ilgili görüşlerimi, düşüncelerimi meclis üyeleriyle paylaştım. O yüce mecliste e, bu olayı anlattım. Hatta mecliste hem AK Partili hem de Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım tarafından e, alkışlandık. Ancak bu olay meclisten havale edildi, bürokraside önü kesildi.